Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapı kapışması oynayacağız. Dur.
Görmüş olduğunuz gibi burada bir tür komut bloğu dizilimi var arkadaşlar.
Evet,
Böyle burada rastgele şalterleri çekeceğiz arkadaşlar ve birbirimizin yazdığı yapılar chatte yazmaya başlayacağız arkadaşlar.
Ve abim yazdı, ben yazdım. Ben abimin yazdığını bilmiyorum. Ben kendi yazdığımı biliyorum ama. Abim de kendi yazdığını.
Evet arkadaşlar.
Ama
Şimdi arkadaşlar şöyle bir duvar öğretelim arkadaşlar size bir tane.
komutla öreceğiz. Oğlum uzak yapıyorum lan. Az yakınlaş.
Önemli değil.
Neyse önemli değil abim.
Şöyle arkadaşlar.
Neyse biz komutu yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, abim duvara ördü. Şimdi ilk şalteri kim çeksin?
Bence Minecraft'tan taş kağıt makas oynayacağız.
O nasıl olacak lan? Gerçek hayatta olsun bence.
Yok oğlum. Direkt envanterinden taş al, harita al, makas al. Öyle yani.
Dur.
Bir turdan olsun oğlum.
Bence ne olsun biliyor musun? Bak taş bloğu.
PvP atalım kazanan.
Yok yok, taş bloğu al.
Aa oğlum ben zaten öyle yaptım.
Kağıt bloğu. Kağıt. Makas var mı la bu oyunda? Makas bilmiyorum.
Hadi hadi.
Ama şu koyun şeyi. Oğlum. Dur.
3'te biter.
Makas. Çekti misin oğlum?
3'te lan. Hadi başlıyoruz.
Dur.
Taş. Ne oldu lan?
Tamam baş.
Taş, kağıt, makas. İkimiz de taş.
Tamam.
Bloğumu ver lan.
Ben yere koydum.
Ben yere koymadım. Taş, kağıt, makas.
Ben seni yendim. 1-0.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Kağıt bende kağıt. Dur.
Lan oğlum her şeyimi alayım ya. Azıcık aramızda mesafe olsun yani. Ver. Taş, kağıt, makas.
Ben seni yendim 2-0.
Nasıl lan?
Taş yaptım ben. Vallahi billahi görmedim vallahi.
Tamam.
Son.
Taş, kağıt, makas.
Aa. O ben kazandım. İlk şalteri ben çekiyorum galiba.
Evet öyle oluyor.
Evet arkadaşlar, çekelim şu şekilde. Durun arkadaşlar. Hem.
İstediğin komut bloğunu şarkını çekebilirsin.
İlk başta olsun dolar.
Evet bunu ben yazdım çünkü kırmızı yazıyor arkadaşlar yukarıda. Yine kırmızı yazdık. Dur bunu çektik ya, bunu aşağıda dursun. Öbür tarafa git, ben burada yapacağım.
Komut bloklarını orada sen mi?
Hı.
Bak hile yapmak yok he.
Hile istesem sanki yapamıyorum Yusuf.
Şimdi arkadaşlar dolar yapalım dedi abim ve şimdi dolar yapacağız.
Hile. Arkadaşlar bilmiyor ki Yusuf hile yapacağım. <laughs> Şaka şaka.
Ama abi hile yok la.
Şaka şaka.
Şimdi arkadaşlar dolar dedi.
Arkadaşlar şöyle dolar yapacağız.
Dolar yeşil miydi lan? Minecraft doları mı?
Yok bildiğin gerçek hayatta dolar.
Minecraft doları da olur mu?
Olmaz.
Ben ama adam fotoğrafı falan var şimdi.
Lan o kadar da detaylı yapamazsın ki oğlum.
Evet işte.
Ben zaten
Önü arkasını.
Yok oğlum, iki boyutlu bir şey yapacaksın işte.
Yani istesen önüne yapamıyorsun ama arkasını yapamıyorsun.
Lan önünü yapınca zaten arkası da oluyor ya.
Ama ikisinin yönü aynı değil.
Önemli değil Yusuf.
Neyse ben...
Oyunlarda kullanılan dolara benzesin yeter.
Ama oğlum Minecraft doları işte.
Ya önemli değil. Nasıl biliyorsan öyle yap.
Minecraft doları yapacağım ben. Öyle yapabiliyoruz değil mi?
Yapma bırak.
Minecraft doları.
Üstünde S harfi mi var?
Vallahi ben bildiğimi yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Ben böyle biliyorum ha. Yorumlara yazın. Bu şekilde değil mi ya? Şu şekilde. Dur bu yanlış oldu. Şöyle bir şeydi galiba. Lan domuza vurdum ama domuz da ikide bir etrafta duruyordu. S harfi olmasa da olur bence.
Ben S harfi yerine E harfi yaptım. Benimki E doları.
O bir şeye benzedi harbi ama benimki. <clears throat> Minecraft doları yapmaya çalıştım. Minecraft dolarında S ya da E falan yazmıyordu. <clears throat> Bak.
Ben Minecraft doları moları bilmiyorum arkadaş.
Biraz benzedi bak. Vallahi yalan değil, birazcık bir şey benzedi.
Ben anlamam oğlum onlardan.
Benimki bitti.
Benimki daha bitmedi.
Vallahi çok güzel bir şey oldu. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel bir şey lan. Oğlum güzel bir şey oldu lan.
Güzel. Tamam bitti benimki. İlk sen. Çünkü şalteri sen çek. Bakayım. Minecraft doları. Benim anladığımda bu şekilde değildi şahsen.
Ama zaten Minecraft doları da böyle bir şey.
Ben böyle demiştim aslında ama ben S harfini yapamadığım için E dolar yaptım.
Olsun oğlum ya. Seninki de çok güzel olmuş aslında.
Hatta şuralarını kırarsak daha güzel olur.
Bence eşit oğlum.
Tamam öyle olsun.
Tamam şimdi.
Tamam dur, yapıları kıralım önce.
1-1.
Ulan yine şanslısın lan.
Güzel bir şey yaptım çünkü. Arkadaşlar 1-1. 1-1 bu arada.
Anladım da anladım.
1. <laughs> Neyse biz buraları kıralım gelelim. Evet arkadaşlar kırdık, şimdi abim çekiyor değil mi abi?
Tabii ki de evet. Şöyle arkadaşlar Allah ne verdiyse çektiğim neymiş?
İkinci.
Koltuk geldi arkadaşlar.
Aha bu benim yazdığım.
Koltuk geldi arkadaşlar. Bu arada koltuğun çok da zorlayacağını düşünmüyorum arkadaşlar şahsen.
Şu şekilde arkadaşlar koltuk yapalım. Ben koltuk yapmakta iyiyim.
Koltuk büyük mü olacak?
Ya hani tekli koltuklar oluyor ya aynı o şekilde.
Ha, ama blok koyarak da öyle yani mesela.
Onu yapabildiğini yap valla.
Yani böyle mesela sen hani merdiven falan koyayım da öyle koltuk yapayım ya, öyle değil değil mi?
Yani şöyle tekli koltuk yapıyorum işte. Benimki bitti bile.
La gitti dediğimi yaptı değil mi la?
Ne?
La merdivenlerden falan mı yaptın?
Dur dur, bitmedi bitmedi. Hayır arkadaşlar.
Oy. Bir şey söyleyeyim mi? Benimki çok güzel oldu. Yusuf sen kaybettin oğlum. Sen kaybettin bence.
Tekli koltuk ama değil mi?
Evet evet.
Tekli koltuk yapıyoruz. Bitti bitti.
Benimki daha bitmedi oğlum, ne oluyor?
Dur. Ha bitti bitti. Bu sefer bitti.
Tamam.
Tamam arkadaşlar. Abimle bitirmiş gelelim. Bence burada da beraber olacağız.
Böyle bu arada şöyle kol koyma yerleri falan var.
Benimki küçük.
La gitti dediğimi yaptı. Merdiven. Oğlum ben daha çok uğraştım. Bu ne ya? 4-5 tane merdiven koymuş. Ben aldım oğlum puanı.
Yok oğlum bana ne?
Adil ol oğlum.
Önemli olan güzel olması oğlum.
Adil ol oğlum.
Oğlum bence beraber 2 ay 2 2.
2 2 değil 1 2. Ben öndeyim arkadaşlar.
2 2 oğlum. Hayır arkadaşlar ya bu ne bu ne?
Görürsünüz lan, görürsünüz arkadaşlar. Şöyle bir tane komut yazacağım arkadaşlar.
Bu ne arkadaş yani? Beraber oğlum. Benim koltuk mod koltuğu gibi.
Yok. Bana ne ya?
Bana ne oğlum ya 2 2.
Hayır sen görürsün şimdi.
2 2 oğlum.
Arkadaşlar şimdi görürsünüz.
2 2.
2-2 falan değil.
2 2 oğlum.
Arkadaşlar şalteri çektim arkadaşlar. Enes 2, Yusuf 1.
Hayır arkadaşlar böyle bir şey olamaz.
Olur lan.
Ya olamaz.
Vallahi de oluyor. Görüyor musun bak.
İyi ya kır şunu. Ağlama.
Sen ağlama.
Kırla şunu hadi. 3 arkadaşlar ya abim ısrarıyla abim kazandı.
Ya ne alaka ya.
Neyse şimdi ben çekiyorum.
Çek hadi.
1 2. Ha.
Havalı havuz.
Tamam. Burada bence yine beraber olabiliriz.
Havalı havuz yapacağız arkadaşlar. İnanamıyorum.
Dur lan, ben niye video çekmişim? Arkadaşlar havalı havuz nasıl lan? Neyse bir yapabildiğimi yapayım.
Arkadaşlar bu arada havalı havuzda çok iddialıyım çünkü onu ben yazdım, yapabileceğime inanıyorum. Kendi yazdıklarımı yaparım yani. Şöyle arkadaşlar havalı bir havuz yapıyorum. Şöyle. Evet.
Şu şekilde şu camı alayım arkadaşlar. Dur. Sade bir cam olmasın. Şu şekilde açık mavi olsun.
Şöyle arkadaşlar.
Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Siz de o sıra abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız da kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu video tam tamına 30 beğeni istiyorum. Artık yükselelim arkadaşlar. Ne?
Evet arkadaşlar ya, videolarda 30 beğeni falan atmaya başlayalım arkadaşlar. Lütfen desteğinizi bekliyorum arkadaşlar lütfen. Bu arada arkadaşlar 30 like gelirse arkadaşlar zengin fakir 2 çekeceğiz arkadaşlar. Bu sefer Yusuf zengin, ben fakir olacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
30 like arkadaşlar göndereceğiz videoyu.
Evet. <coughs>
Arkadaşlar şu şekilde.
Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bence burada beraber olabilir.
Hiç zannetmiyorum ama.
Oğlum beraber lan.
Hangisi güzelse arkadaşlar o puan alır.
Arkadaşlar benim adım Yusuf, abimin adı Enes. Yani eğer yorumlara yazın siz de hangisi daha iyi olmuş diye.
Benimki arkadaşlar ya.
Benim adım Yusuf, abimin adı Enes. Şu şekilde.
Arkadaşlar bunu kesin ben alırım yani. Bu çok kolay olacak. Yusuf'u ezip yiyeceğim arkadaşlar.
Ne diyor ya? Ezip yiyecekmiş beni.
Toz duman edeceğim Yusuf'u.
Çok toz duman içecek. Şimdi
Havuzlu yapandan benden iyisi yoktur arkadaşlar.
ya illa ki vardır oğlum.
Seni ezip geçeceğim. Şöyle kır, kır, kır,
Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar havuzumu.
kır, kır.
Güzel bir şey oluyor valla. Harbi güzel oluyor ha. Ben beklemiyordum.
Güzel güzel.
Şu şekilde arkadaşlar güzel bir şey elde etmeye başardım.
Güzel.
Şu şekilde arkadaşlar kırıyorum.
Ya inek. Ya az bir git la. Ha bu sürümde rahmi yeri çok mu? Git. Eşşoğlu eşek. Tumanın göz. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Şu şekilde gidiyor. Kırıyoruz daha çok. <gasps> Havuzu kırdım. Ha, zaten çok bir şey kırmamışım. Şimdi şu gereksiz şeyleri... Ya ne oluyor? Ya yok.
Ne oldu?
Yok. Allah senin.
Anladım.
Oğlum bana ne ya? Aa bu ne bu ne bu ne? Tamam ya devam et.
Ne lan ne?
Arkadaşlar abim mal zekasıyla bunu patlattı.
Yürü git lan, nerede patlamış? Göster la.
Yarısı patlamış yarısı.
<laughs> Bu ne oğlum?
Git lan şuradan.
Yapmamış yapmamış geldi patladı diyor.
La git. La oğlum yaptım yaptım ya.
Ya belki de dünyaya Herobrine geldi.
La git. Ya ne Herobrine'i ya?
<laughs> Arkadaşlar.
Mal mısın nesin?
Herobrine gelecek şimdi, Yusuf'u ağlatacak.
Ya oğlum patlatma la.
Arkadaşlar. Ne patlatması?
Arkadaşlar abi mal komutlarıyla patlatıyor işte.
Nasıl patlatayım? Minecraft böyle bir komut olduğunu bile bilmiyorum.
Aynen aynen. Adam gelmiş Bobby'nin orijinal hareketini yapıyor.
Ya yürü git ya.
Gelmiş.
Demirde nasıl spawn edilir ben onu bile bilmiyorum.
Aynen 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 aynen. Arkadaşlar benim abim yalan söylüyor. Bu işlerde kafası çalışıyor.
<laughs> Ya yalan ya arkadaşlar ya.
Kendini bir şey zannediyor.
Arkadaşlar troll yapsam arkadaşlar gelirim ya. Bana güvenebilirsiniz. Bana güvenin yani arkadaşlar.
Zaten dünyanın yarısını etti. Dur düzeltelim ya bari.
Eğer arkadaşlar şu an adam gibi troll yapamıyorum ama arkadaşlar bir dahaki videoda troll yapmamı istiyorsanız arkadaşlar kanala yani arkadaşlar 130 abone olduğumda bomba gibi bir troll videosu gelecek.
La zaten 137'deyiz ya, salak mısın?
O zaman arkadaşlar 140 aboneler arkadaşlar.
Çok az kalmış la.
Bomba gibi bir troll arkadaşlar. Sadece 3 abone gerekiyor arkadaşlar. 140 abone olduğumuzda bomba gibi bir troll videosu gelecek arkadaşlar.
Ya uğraştım şeye bak ya.
Yusuf'u çıldırtacağız. Yusuf'u patlatacağız arkadaşlar. Yusuf ölecek gidecek arkadaşlar. Yusuf'u trolleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar size yapabileceklerimin listesini göstersem arkadaşlar yani uçsuz bucaksız olur arkadaşlar yani sizlere öyle söyleyeyim.
Şu şekilde arkadaşlar.
Mesela şöyle size bir örnek söyleyeyim arkadaşlar. Bir saniye.
Şu şekilde yapıyorum.
Şimdi Yusuf'u arkadaşlar şimdi şöyle şeyler yapalım. Arkadaşlar yani yapabileceğimin sınırı yok. Hatta bir dahaki videoda arkadaşlar bu yaptıklarımdan daha fazlasını yapacağım Arkadaşlar siz yeter ki bir abone olun, bir de like atın arkadaşlar. 140 abone olduğumuzda arkadaşlar tabii ki istediğiniz o troll videolarını arkadaşlar tabii ki.
Arkadaşlar bu aralar abone olma biraz yükseliyor. Bu sabah bir baktım 130, akşam bir baktım 137.
Arkadaşlar bu arada abonelikleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bu arada yani abone oluyorsunuz, bizi çok mutlu ediyorsunuz arkadaşlar.
Evet çok mutluyum de.
İnşallah istediğiniz bütün dualar kabul olur arkadaşlar.
Evet.
iPhone 16 olur arkadaşlar. Bir sürü telefonumuz falan olsun yani. Size çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok sağ olun.
Hepsi sizin sayenizde oldu arkadaşlar.
Yani siz olmasanız arkadaşlar bu kanal falan hiç olmaz arkadaşlar. Çekiç Ailesi TV ne? Arkadaşlar.
TV'si kalmaz oğlum.
Evet yani siz de
Hepsi güzel takipçilerimiz sayesinde oldu vallahi.
evet arkadaşlar siz güzel ellerinizle bize like atıp abone oluyorsunuz arkadaşlar.
Siz çok temiz kalpli birisiniz arkadaşlar.
Yani size çok teşekkür ederiz. 137 abone olduk arkadaşlar. Ve dediğim gibi arkadaşlar sözümün arkasındayım.
Evet.
140 abone olduğumuzda arkadaşlar Yusuf'a bomba gibi bir troll yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben zaten abim dediğini direkt unuturum. Yani.
Zaten amma unutkan bir insan arkadaşlar.
Evet ben unutkan bir insanım biraz.
Yani yarın sorsak dün akşam ne yediğini söyleyemez.
<laughs> Harbiden. Neyse arkadaşlar video uzamasın. Videoyu durdurup havuzu yapalım gelelim.
Evet arkadaşlar. Güzel.
Evet arkadaşlar videoyu devam ettirdim. Şu şekilde altına ördüm. Çok az bir şey kaldı vallahi.
Arkadaşlar bu arada mükemmel oldu. Yusuf'u ezip geçeceğime %100 arkadaşlar. %1 milyon inanıyorum.
Kendine fazla güvenme.
Ya oğlum sen misin beni yenecek olan ya? Gitmişsindir elmastan şeyler yapmışsındır. Sonra gelmişsindir bana laf atıyorsundur ya arkadaşlar.
Sen öyle san.
Yalan atıyor ya.
Benim takipçilerim ne yaptığımı çok iyi biliyorlar.
Şimdi şu blokları koyalım.
Bakın arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? Piu. Şu şekilde.
Piu mu? Trambolin mi yapıyorsun lan yoksa?
Evet çalamazsın benden.
Güzel güzel çok güzel. Aa ben trambolini unutmuştum.
Aa görünmezlik iksiri bastın değil mi?
Yok oğlum görünüyorum, görmüyor musun beni? Komut falan deniyordum. Sonra bir anda yanlışlıkla mide bulantısı bastım, süt içtim.
Dur abi az şuraya gelsene, tam şu blok koydum yere.
Geleyim. Ha nerede?
Tamam hadi gidebilirsin, sağ ol. Görmedim vallahi yapını. Su koyunca bitiyor benim.
Benim azıcık daha olabilir.
Neyse arkadaşlar. Benimki az kaldı sonuçta.
Su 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 su.
Arkadaşlar bu arada şans bloğu yarış oynamamızı istiyorsanız arkadaşlar.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar lütfen yani size çok rica ediyorum. Lütfen arkadaşlar abone.
Arkadaşlar şu şekilde suyu koyuyorum. Çok güzel bir şey oluyor arkadaşlar bu valla. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar camı kırdım. Ha.
%100 deme oğlum.
%100 deme oğlum.
%1 trilyon milyar.
Bunu takipçilerimize karar verelim. Şu şekilde arkadaşlar. Şu ortaları boş kaldı biraz. O yüzden blok koyarak yapacağım. Şu şekilde. Lan.
Benimki bitti arkadaşlar.
Çok az bir şey kaldı bekle.
Çok kolaydı arkadaşlar. Ben Yusuf'un %1 milyon trilyar inanıyorum. Yani Yusuf kim ben kim arkadaşlar. Onu bilmiyorum.
Şu şekilde. Tamam abi şimdi ilk sen benimkine.
Bombardiro krokodilo. Şimdi bir yüzme testi yapacağım. Bu arada elmaslar yine abone ihmal etmemişsin.
Yani.
Ben modern dedim. Zengin havuzu demedim. Elmaslarla altınlarla döşetmiş burayı. Ben burada şimdi nasıl çıkacağım? Girdim havuza çıkamıyorum.
Merdiveni unuttum.
Aha, kaldım burada çıkamıyorum.
Tam bir puanımı kır buradan.
Eksi puan.
Buradan bir puanımı kır.
Ondan sonra bunlar niye açılıp kapanabiliyor? Ha?
Oha lan sen de.
Genişletmek için aslında kullanılabilir. Güzel bir detay.
Tamam o zaman.
Beğendim. Ama şu altınlardan falan da bir tane. Bu zengin şey değil, modern şeyi. Ama mavi camlar azıcık daha modernleştirir yani. Güzel. Şimdi gel benimkine bakalım. Benimki de modern oldu. Merdiveni var. Küçük. Zıplama yeri falan filan var. İçine girdiğim Yusuf'unki gibi çıkmamazlık yok. İstediğim gibi dışarı falan çıkabiliyorum. İçine çıkınca da dediğim gibi atlayıp suyuna keyfine bakabiliyorum.
Yani aslında güzel olmuş lan seninki de.
Atlayabiliyorum işte.
Ben modernle zengine karıştırdım ama bu puan galiba bu puanı ben de bilemedim arkadaşlar. Siz yorumlara yazabilir misiniz?
Ama arkadaşlar şimdilik ben aldım. Eğer siz arkadaşlar Yusuf'un kazanmasını isterseniz arkadaşlar
Oğlum şuraya yeni bir duvar ör lan.
Yusuf'a gidin.
Şimdi ben işe yapacağım ya.
Yeni duvar ör oğlum.
Bir dakika. Bir arkadaşlar.
Şu şekilde arkadaşlar yapıyor bir şeyler.
Yusuf 1. Şimdi her bunun üstüne bastığımda arkadaşlar puan tablosu gösterilecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle oldu.
Evet arkadaşlar, en Yusuf.
Şimdi oğlum bence yeni duvar örelim. Oğlum bir saat bunları kırmakla uğraşmayalım. Şuraya şey yap, ben şey yaparım. Tamam mı?
Bir dakika ya.
Arkadaşlar olamaz ya. Neyse arkadaşlar, bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Skor tablosunu unutmayın.
Evet arkadaşlar. <coughs> Abim 3, ben 1. Şimdi arkadaşlar part 2'sini yayınlayacağız. Bugünlük bu kadardı. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Çekiç ailesiyle kalın.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Şunu yapma ya.